Ankara'da Hurdacılar sitesinde çıkan yangınla mücadele 5. saatinde de devam ediyor. Habertürk muhabiri Bekir Mert çalışmaları bizzat takip ediyor. Bekir Mert'e dönelim hemen. Bekir Mert, bir kez daha hoş geldin. Hava karardı ama zannediyorum çalışmalar hala devam ediyor. Söndürüldü mü yangın, var mı yeni gelişmeler, söz sende.
Nur Köşker, 5. saate girildi. Alevlerle mücadele karadan devam ediyor yoğun bir şekilde. Özellikle geride bıraktığımız saatlerde ekranlara getirmiştik. Helikopterlerle, tanker uçaklarla, amfibi uçaklarla da havadan yoğun bir şekilde müdahale yapılmıştı. Hava karardı. Havanın kararmasıyla birlikte o karadan müdahale çalışmasının devam ettiği bilgisini paylaşalım. Şimdi Cüneyt Erdoğan'dan rica edeceğim. O noktayı ekranlara getirecek. Ankara Yeni Mahalle'de, burası Hurdacılar sitesi ve hala alevlerin yükseldiğini görüyoruz. Şimdi o noktada yoğun bir şekilde karadan müdahale çalışmasının da devam ettiği bilgisini paylaşalım ki geride bıraktığımız saatlerde havadan müdahale yapıldı. Havadan müdahale hava kararmasıyla birlikte aslında biraz daha azalmış durumda ama gece görüşlü helikopterler var. Orman Genel Müdürlüğü'nün bünyesinde o helikopterler ki orman yangınlarıyla mücadelede kullanılan helikopterler, o helikopterlerin de bu noktada devreye girmesi de bekleniyor. Bu noktada aslında karadan ekipler yoğun bir şekilde mücadele ediyor. 103 araç, 221 personelle itfaiye ekipleri o noktada mücadeleye devam ediyor. İtfaiyenin dışında Orman Genel Müdürlüğü'nün çok sayıda arazözü de alevlerle mücadeleye destek veriyor. O noktada plastik atıkların olduğu noktada aslında geri dönüşüm tesisleri var. Cüneyt Erdoğan da ekranlara getiriyor. Özellikle o tesiste başladı. Kısa sürede yayıldı o alevler. Geri dönüşüm tesisleri alev alev yanmaya devam ediyor ki ilk etapta bu noktada lastiklerin yandığını hatırlatalım. Lastikler yandı, ardından da atık kağıtların bulunduğu noktada yangın büyümeye devam etti ve şu anda yaklaşık 5 tesisinde alevlere teslim olduğu bilgisini paylaşalım. 2 otomobil kullanılmaz hale geldi. Esnafın da bölgede özellikle araçları vardı. Araçlar hızlı bir şekilde o noktadan tahliye edildi ama şu anda bizim gördüğümüz noktadan özellikle mücadele hala devam ediyor. Karadan itfaiye araçlarıyla o noktaya alevleri kontrol altına almaya çalışıyorlar. Rüzgar kuvvetliydi. Geride bıraktığımız saatlerde o rüzgarın etkisinin azalmaya başladığını belirtmekte fayda var. Rüzgar oldukça önemli ki alevler kısa sürede o rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayıldı. Bir yandan da o noktadaki lastiklerin de tahliye edildiği bilgisini hatırlatalım. Çok sayıda malzeme var, atık malzeme var, geri dönüşüm tesisleri var. Esnaf hızlı bir şekilde o noktadan tahliye edildi. Bir can kaybı henüz olmadığının altını çizmekte fayda var. O noktada özellikle ambulanslar da hazır bulunuyor. Yoğun bir duman vardı. O dumandan özellikle birçok esnafın da etkilendiği bilgisini paylaşalım. Hala devam eden bir yangından bahsediyoruz.
5 saat oldu. Şu anda itfaiye ekiplerini görüyorsunuz. Onlar o noktada alevleri kontrol altına almaya çalışıyorlar. Bir yandan hava soğumaya başladı. Rüzgar vardı. Kuvvetli bir rüzgar vardı. Rüzgarın da etkisini azalttığı bilgisini paylaşalım ki öğle saatlerinde kuvvetli bir rüzgar söz konusuydu. Ankara Yeni Mahalle'de Hurdacılar sitesinin olduğu noktayı görüyorsunuz ve yangın hala devam ediyor ki biraz da rüzgar eğer etkisini artırırsa alevlerin biraz daha başka tesislere de sıçramasından endişe ediliyor. Yoğun bir güvenlik önlemi altına alındığı bilgisini paylaşalım. Yeni Mahalle'de Hurdacılar sitesinin olduğu nokta özellikle sokağa girişlerde polis barikatlarıyla jandarma tarafından da kapatılmış durumda ki girişlere çok fazla müsaade edilmiyor. Adeta alev alev yanmaya devam ediyor. Geri dönüşüm tesisi var bu noktada. O noktada özellikle 5 ayrı tesisin alevlere teslim olduğunu söyleyelim. Yanda çok sayıda iş yeri var. O iş yerlerine sıçramaması adına da ekiplerin kontrollü müdahalesi devam ediyor. Karadan sürdürülüyor bir şekilde. Havadan da gece görüşlü helikopterlerinde devreye girmesi bekleniyor. Orman Genel Müdürlüğü bir yandan da jandarmanın özellikle çok sayıda helikopterleri bu noktaya gelmişti. Öğle saatlerinde onlar alevlere müdahale ettiler. Kısmen aslında rüzgarın da etkisiyle biraz da azalmaya başladığını söyleyebiliriz ama karadan özellikle çok sayıda ekiple müdahale çalışmasına yoğun bir şekilde devam ediyor. Ankara Yeni Mahalle'deki yangına ilişkin aslında gelişmeler bu şekilde. Bizler bölgedeyiz. Detaylar oldukça da aktarmayı sürdüreceğiz.
Bekir Mert, çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha iyi nöbetler diliyorum sana. Büyük bir güç gerektiriyor. 5 saat çok da ciddi bir zaman dilimi. İnşallah o yangının tamamen kontrol altına alındığı ve söndüğü haberini de veririz sizlere. Bu arada yangın